Spor Tempo'dan mutlu günler sevgili izleyenler. Bir hafta aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Gaziantep futbolunu konuşmaya, Gaziantep Futbol Kulübü'nü masaya yatırmaya devam ediyoruz sevgili izleyenler. Gaziantep Futbol Kulübü Başakşehir yenilgisinden sonra geldiği Gaziantep'te de bu kez Fenerbahçe'ye mağlup olmaktan kurtulamadı sevgili izleyenler. Fenerbahçe karşısında Gaziantep Futbol Kulübü özellikle ilk yarıda iyi mücadele etmesine rağmen ve Maxim'in attığı golle 1-0 öne geçmesine rağmen maalesef 5 dakikada 3 gol yiyerek sahadan 3-1 mağlubiyetle ayrıldı ve Gaziantep Futbol Kulübü artık ligin bitimini bekleyecek. Artık kalan 5 maçı tamamlamayı bekleyecek ve Gaziantep Futbol Kulübü adına artık lig şu anda rolantiye alınmış durumda sevgili izleyenler. Fenerbahçe maçını konuşacağız. Gaziantep Futbol Kulübü'nün yaptığı hataları masaya yatıracağız ve Gaziantep Futbol Kulübü'nün topladığı 42 puanla bulunduğu konumu sizlerle paylaşacağız sevgili izleyenler. Her hafta olduğu gibi Bedrettin Ay'la birlikte de Gaziantep Futbol Kulübü'nü yorumlamaya devam edeceğiz sevgili izleyenler. Biliyorsunuz artık ligin bitimine haftalar kaldı ve geri sayım başladı. Gerek zirvede gerekse de alt sıralarda büyük bir heyecan var. Hangi takım düşecek, hangi takım şampiyon olacak? Şu anda herkes papatya falları açmaya devam ediyorlar. Ligin zirvesinde Galatasaray ile Fenerbahçe çekişmesi ve Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki 5 puanlık fark var ve şampiyonun kim olacağını da belki de önümüzdeki haftalarda netleşecek. Lig bitmeden de şampiyonluk artık kimin olduğu ortaya çıkacak sevgili izleyenler. Küme düşme potasına baktığımızda gerçekten de gerek Adana Demirspor gerek Hatayspor dışındaki diğer takımlar kıran kırana ligde kalma mücadelesi verecekler. Diğer takımların mücadelesi gerçekten de çok büyük önem arz ediyor ve bu ligde en rahat takımlardan bir tanesi de Gaziantep Futbol Kulübü. Bu sezon topladığı 42 puanla şu anda 11. sırada olsa da Gaziantep Futbol Kulübü kalan 5 maçından en iyi sonucunu alarak belki de bu sezon yıllar sonra ligi rahat bir konumda tamamlayacak gibi gözüküyor sevgili izleyenler. Bedrettin abi, Fenerbahçe maçına gidelim. Fenerbahçe karşılaşması Gaziantep Futbol Kulübü ve rakibi için çok önemliydi. Ve baktığımızda Gaziantep Futbol Kulübü iyi başladı. Golü de buldu. Kötü bir Fenerbahçe vardı ama 5 dakikada disiplinsiz bir hareket, disiplinsiz tavırlar Gaziantep Futbol Kulübü'ne pahalıya mal oldu. Neler söyleyeceksin?
Şimdi tabii önce maçın öncesine gitmek lazım. Sahaya gelmeden önce maçın öncesine gitmek lazım.
Başakşehir'de hakem tarafından adeta sahadan silinen Gaziantep Futbol Kulübü üstelik teknik direktörü ve iki önemli oyuncusundan kaybetmiş olarak Fenerbahçe karşılaşmasına geldi. Moraller de bozuk, teknik direktör yok. İki takımı teraziye koyduğumuzda Fenerbahçe'nin mutlak favori olduğu kesin. Çünkü Fenerbahçe'nin bir futbolcusunun transfer bedeli değil, yıllık maaşı Gaziantep Futbol Kulübü'nün yıllık masrafı.
Bütçesi de.
Bütçesi.
Evet.
Böyle bir şey. Ama maçlar da oynanmadan kazanılmıyor. Baktığımızda sahaya çıkabilecek en ideal kadroyla çıkıldı. Yani orta sahanın dinamosu Kozlowski'nin olmaması, ne kadar da bencil de oynasa forvette önemli işler yapan Okereke'nin olmaması, üstelik saha kenarında teknik direktörün olmaması mutlaka maçı etkilemiştir diye düşünüyorum. Evet, iyi başladı. Gaziantep futbolcuların tek bir şansı vardı. Mücadele. Çünkü usta ayak sayısı çok az. Mücadele ederek bir şeyler yapabilme şansı vardı. Fırsatları da değerlendirirse gol atabilecekti. Nitekim oyun o düzeyde devam etti. Kendi sahasında oyunu kabul etti. Rakibin pas hatalarından faydalanarak ileri çıkmaya çalıştı. Ve böyle de bir iki pozisyon buldu. Maxim'in dışında da pozisyon var. Ama Geçen hafta da aynı şeyi söyledik.
Var, pozisyonlar var.
Gaziantep'li futbolcular bayağı bencil oynuyor. Yani pas verse gol olabilecek pozisyon.
Bireysel oynamaya başladılar. Takım oyunundan uzaklaştılar.
Yani güzel güzel bir şekilde ilk yarıyı Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 önde kapadı. Bu tabii onlara moral olarak, moral motivasyon olarak muhakkak yansıdı diye düşünüyorum. Mücadele o şekilde de devam etti. Dzeko'nun golü var. Hakemin gol vermesine rağmen VAR'dan döndü. Ama tabii skorun verdiği şey avantajla Gaziantep hücumu daha az düşünür olmaya başladı. Yani kendi sahasında oyunu kabul etmekte daha fazla. Çünkü Fenerbahçe'nin çok usta ayakları var. Her an gol atabilecek pozisyon yaratabiliyorlar. Yoktan pozisyon yaratabiliyorlar. Evet, tabii bana göre olmadık bir penaltı hiçbir şöyle de düşündüm hatta maç sırasında da maçtan sonra da aynı pozisyon acaba Fenerbahçe'ye olsaydı Gaziantep'li bir futbolcuya bu pozisyonu bir yapsaydı Şikinar veya diğer bir defans oyuncusu yapsaydı aynı penaltı çalınır mıydı?
Bunu göz ardı etmemek gerekiyor.
Futbolumuzda yer yerinden oynamaz mıydı abi? Böyle bir şey olsaydı.
Aynen öyle.
Tabii.
Hakem yorumcuları neler söylerdi, neler söylerdi.
Fenerbahçe yapılmış olsaydı. Evet.
Tabii bu şekilde bir gol yemiş olmanız golle kazanılan moral motivasyonu da sıfıra indirdi. Daha zaten en tehlikeli anlar gol yediğiniz ve gol attığınız anlardır. Hemen akabinde evet onu iyi yani gol attığınızda da muhafaza edemezseniz hemen yersiniz.
O 3-5 dakikalık zaman dilimi.
Gol yediğinizde de hemen arkasından tabii toparlanamadan senin deyiminle 5, benim deyimimle 4 dakika içerisinde goller geldi ve takım bir anda abandone oldu.
Toparlanamazsanız. Tabii.
Şunu anlamakta zorluk çekiyorum. Bazı taraftarlar işte defansa çekildik, şöyle oldu, böyle oldu. Ya kardeşim, senin oynadığın takım Fenerbahçe.
Hiç alakası yok.
Usta ayakları çok.
Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi.
Bir tanesi. Milyon dolarlık transferler yapmış. Yedekte bekleyenlere bak. Yani senin yedek kulübene bak. Karşının yedek kulübesine bak.
Tabii.
Girenlere bak, çıkanlara bak. Yani sen Furkan'ı alıyorsun. Onlar El Nesri'yi alıyor. Yani farklı mücadele, berabere kalınabilir miydi bu karşılaşmada? Kalınabilirdi. Ama tahminler tuttu. Fenerbahçe zaten favoriydi. Bizim mücadele gücümüzde bir puanı alabilir miyiz durumları vardı ama olmadı.
Bedrettin abi, futbol siz daha iyi bilirsiniz. Hata oyunu. Oynadığınızda hata yapma şansınız çok yüksek. Biz sezon başından bu yana Gaziantep Futbol Kulübü tamam az parayla çok iş yaptı, iyi bir yerlere geldi diyoruz. Fakat son haftalarda baktığımızda sanki sezon sonu futbolcular kendilerine bir piyasa yaratmak adına bencil oynamaya devam ediyorlar.
Evet.
Bencil oynadıkları için de hata yapıyoruz. Hata yapınca sizin karşınızdaki Fenerbahçe Kulübü, sizin karşınızdaki milyon dolarlar harcamış bir futbol kulübü. Siz 21 transfer yapmışsınız. 1 milyon 375 bin euro bonservis ödemişsiniz. Onun ödediği, bir futbolcu ödediği 20-30 milyon euro. Onun için hata yaptığınız an, hafif disiplinden koptuğunuz an sonucu ortada. Gaziantep Futbol Kulübü dediğiniz gibi 4 dakikada 3 gol yiyorsa Gaziantep Futbol Kulübü demek ki büyük hata yaptı. Ha, savunmaya çekildik, oynayamadık, Fenerbahçe'den çekindik. Hayır, onlar bahane. Gaziantep Futbol Kulübü o dakikayı kadar iyi götürdü. Biz hatta beraberliği bırak, galibiyeti bile konuşur olmuştuk.
Ama Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe olduğunu unuttu. Ufak bir hata yaptı. Arka arkaya goller gelmeye başladı.
Hata hata üstüne ama bu maçı kaybetmiş olmak dünyanın sonu değil.
Sonu değil tabii.
Nihayetinde şampiyonluğa oynayan, büyük bir rekabete girmiş bir kulüpten bahsediyoruz. Ve bu futbolcuların ya da kaleci Burak'ın bundan önce bugüne gelinceye kadar ki yaptıklarını, başarılarını da bir anda silip atmamak lazım.
Ortaya koyduğu performans
Zaten bizim en şey huyumuz ya çok abartıyoruz ya çok yerin dibine vuruyoruz.
Dibine vuruyoruz. Evet.
Bunları bırakmamız lazım. Tabii ki hata. Burak şu ana kadar oynadığı maçlarda takımına puanlar kazandıran bir kalecimiz, genç bir kalecimiz. Tabii ki hata yapacak. Tabii ki yanlışlar olacak ama bu gerek Bruno'nun, gerek Semih'in, gerek Sorescu'nun, Ndiaye'nin bugüne kadar ki yaptıkları başarıları, mücadeleyi de bir çırpıda hemen silip atmamak lazım.
Silemeyiz. Tabii tabii silemeyiz.
Çünkü bu oyuncularımıza bizim daha 5 karşılaşmamız var, ihtiyaçlarımız var. Önümüzdeki yıllar için bu oyuncuların çoğuyla yola devam edilecek. Biraz insaflı davranmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Bedrettin abi, Mustafa Burak'la ilgili birkaç kelime de ben söylemek istiyorum. Mustafa Burak şu anda son yıllarda, son yılları bırak 10 yıl geriye gidelim. İlk kez bir futbolcu çıkarıyor Gaziantep Futbol Kulübü. Özellikle de bir kaleci yetiştiriyor. Buna başkan da güvendi, hoca da güvendi, oynatıyorlar. Ve şu ana kadar da Mustafa Burak Bozan iyi de oynadı. Sadece tek eksikliği var, özgüven. Yani sahada duruşuyla kendine olan özgüvenini artırması lazım. Özgüvenini artırdığı takdirde ben bu kulübün de Türk futbolunda iyi kalecilerinden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Ha, bu maçta hata yaptı mı? Yaptı. Hatası olmaz mı? Olmaz. Nasıl takım Fenerbahçe gibi bir takım karşısında hata yaptı, golleri arka arkaya yediyse Mustafa da onların bir parçası.
Hata defansın hatalarının bedelini de ödedi bir anlamda kalecimiz.
Evet, evet.
Yani onu da göz ardı etmemek lazım. Yani bir tek şu kötü oynadı, bunun hatasından bu oldu falan filan ya da Bruno'yu suçlamak falan şeklinde düşünmemek lazım.
Hı hı.
Tüm takım olarak bu sonucu ikinci yarıdaki özellikle penaltıdan sonraki durumlar dolayısıyla o 5-6 dakikalık ve 10 dakikalık sürede bunu hak ettiğimizi düşünüyorum.
Hı.
Ama hakem de VAR'la beraber bir maç bir takımdan alınır, bir takıma nasıl verilir?
Göz göre göre ortada.
Bu penaltı olmasaydı skor daha farklı olur.
Skor farklı olurdu. Tabii tabii daha farklı.
Evet, Fener goller atabilirdi.
Daha farklı olabilirdi ama en azından demoralize olmadan oyunun sonuna kadar Gaziantep'li futbolcuların devam etme şansı olurdu. Empati yapalım. O sırada sahada sen varsın. Böyle bir penaltıdan sonra toparlanman ne kadar sürer?
Psikolojin ne olabilir abi?
Yani psikolojin ne kadar çabuk toparlayabilirsin?
Psikolojin ne olabilir? Evet.
Bunu da göz ardı etmemek lazım. Taraftarlarımızdan oyuncularına, teknik direktörümüze, kalecimize sahip çıkmalarını da bekliyorum.
Ya tabii ki bizi buraya getiren, bu 42 puanı toplayan bu futbolcular ve bu teknik direktör. Aldıkları başarılı sonuçlar ortada. Yani bir Fenerbahçe'ye yenildik diye de vurun havalıya yapmamamız lazım. Gaziantep Futbol Kulübü'nün önünde 5 maç var Bedrettin abi.
Fenerbahçe'ye yenilmeyen var. Galatasaray'ın dışında Fenerbahçe'ye <laughs> yenilmeyen mi var?
Yani yenilmeyen yok tabii.
Yani
Bir Galatasaray yendi tabii şu ana kadar. Dediğim gibi 5 maç var. Bu 5 maçta da alacağı belki de bir 7-8 puan, 9 puan da olabilecek Gaziantep Futbol Kulübü'nün ligi de en iyi yerde bitirecek bir görüntü var şu anda.
öyle tahmin ediyoruz tabii.
Neler düşünüyorsunuz abi?
Bize o ışığı verdiler.
O ışığı verdi. Çaykur Rize deplasmanı, Alanya, işte Antalya deplasmanı, Kasımpaşa, Adana Demir maçları var Bedrettin abi. Zor maçlar aslında. Tamam Adana Demir gitmiş, Alanya can derdinde, Antalya bilmem nerede, Rize 2 haftadır kaybediyor. Onlar bu hafta kazanmak isteyecekler. Zor bir maçta bizi bekliyor.
Maçların hiçbiri zoru kolay değil ki.
Kolayı kalmadı.
Yani Adana Demirspor küme düştü dediğimiz Adana Demirspor zor yeniliyor. Yani o şekilde genç oyuncularla kendilerine piyasa yapmak için oynayan genç oyuncularla Adana Demirspor ancak 1-0, 2-1 falan falan yeniliyor.
Takır takır futbol oynuyor.
Yani kolay bir maç yoktur.
Evet.
Bir de alttakiler yukarı doğru gelmeye başladı. Yani o da çok önemli.
Evet. Makas daralıyor abi.
Tabii gittikçe yukarı doğru geliyorlar.
Makas daralıyor. Şimdi biz tamam alta dönüp bakmıyoruz 42 puanla Bedrettin abi. Ama ya bakıyorum 34 puanı var adamın potada.
Yani biz çok rahat olmamamız lazım. Ne kadar toplayabilirsek o derece toplayıp tabii Rize Spor karşılaşması var şu anda.
Evet.
Cezalılar dönüyor, teknik direktör dönüyor. Daha farklı bir kadroyla orada mücadele etme şansı var. Ama Rize Spor'da kendini yukarı atmak için, aşağıyla bağlantısını koparmak için bu maçı kazanmak isteyecektir.
Atmak için. Mutlaka.
Özellikle son 2 haftadır kaybediyorlar. Onun da getirdiği şey var. Seyircinin de desteğiyle Rize deplasmanı her zaman beraber çok gittik. Zor bir deplasmandır.
Zor bir deplasman.
Seyirci baskısı, inanılmaz seyirci baskısı vardır. Gaziantep gibi değil orası.
Evet.
Farklı bir seyirci baskısı var. Tribünler de çok yakın. İnanılmaz baskı olacaktır. Ben takımımdan umutluyum. Puansız döneceğimizi de tahmin etmiyorum. İnşallah beni yanıltmazlar.
Peki bu sezon abi işte şu anda dediğimiz gibi alt sıradaki düşme potasındaki takımlara baktığımızda puan farkı artık daralmaya başladı. Yani makas daralmaya başladı. Lig kaçta biter abi? Düşme potasındaki takımlar kaç puanla kurtarır? Sizin tahmininiz nedir?
Vallahi sezon başında 40 falan deniliyordu.
Evet.
39-40 falan deniliyordu ama bu herhalde <laughs> bir iki puan
Deniliyordu. Ben 43-44'ü bulur diye düşünüyorum.
belki bir iki puan yüksel. Çünkü altta havlatan fazla olmadı yani hemen hemen.
Olmadı, evet.
5 maç kala.
Yani Adana Demir'le Hatay Spor dışında havlatan çok yok.
Yok tabii yani bu hafta Galatasaray Sivas maçında Sivas'ın olası mağlubiyeti daha farklı düşüncelere sahip olmamızı da sağlayacaktır.
Yani Kayseri'si de oynuyor.
Tabii hafta hafta makas biraz daha açılacaktır diye düşünüyorum.
İşte bu ortamda güzel olan nedir biliyor musun Bedrettin abi? Ona bağlamak istedim daha çok. Gaziantep Futbol Kulübü alt sırayla anılmıyor. Geçen Furkan'la oturduk.
<laughs> Tabii.
Furkan'la bir araya geldik. Furkan Soyalp'la. Mustafa abi dedi. Güzel olan ne biliyor musun abi dedi. Dönüp dedi arkaya bakmıyoruz. Kim ne yapıyor, biz ne yaparız diye bakmıyoruz dedi. Biz dedi öne bakıyoruz dedi.
Biz de öyleyiz.
Nereye gidebiliriz? Ne yapabiliriz? Biz de önümüze bakıyoruz artık abi.
Biz de öyleyiz. Biz de elimizde sıralama şuradan 2 puan, buradan 3 puan, şuradan 1 puan hesaplarının dışında ne güzel söyledik.
Demiyoruz.
Dedik ki işte ne kadar fazla puan toplarsa o kadar yukarıda bitirir. Bu da camiaya moral motivasyon açısından önümüzdeki yıl için hem başkanı hem teknik direktörü farklı bir havaya sokar şeklinde düşünüyoruz. Bu da tabii bizim için de futbolcular için de ama bunu sağlayan başta başkan, sonra hakikaten cansiperhane çalışan Selçuk Hoca'ya da buradan bir kere daha teşekkür etmek lazım.
Evet. İnan.
İnanılmaz özveriyle böyle bir takımı bu pozisyona soktular. Gerçekten çok mutluyuz.
Aslında ummadık taş baş yarar derler Bedrettin abi biliyorsun. Gaziantep Futbol Kulübü'nden belki de sezon başında kimse bu başarıyı beklemiyordu. Yani ya işte Memik Yılmaz yapamaz diye dudak bükenler vardı. Ya Selçuk İnan'ın kariyeri ne diye dudak bükenler vardı. Şu anda Memik Yılmaz ve yönetimi teşekkür etmek lazım. İyi bir yere getirdiler. İyi bir noktaya getirdiler. Yani bu kadar ekonominin sıkıntılı olduğu bir süreçte Gaziantep Futbol Kulübü iyi bir noktada şu anda. Selçuk İnan tarafına baktığımızda abi Selçuk İnan da Gaziantep Futbol Kulübü'ne bir şeyler kattı. Ha, kendisi de bir şeyler kazandı buradan. Yani kariyer anlamında çok şey kazandı ve Gaziantep Futbol Kulübü'ne de çok şey kattı. Fenerbahçe maçında kulübede olsaydı belki görüntü daha farklı olabilirdi.
Daha farklı olabilirdi tabii ama sezon başında Mustafa hepimiz endişeliydik.
Evet.
Şöyle endişeliydik. Selçuk İnan'ın devam etmiş olması tabii istikrar açısından önemliydi. Ama yapılan transferlere baktığımızda bu kadar çok sayıda gönderilme, bu kadar çok sayıda çok background'u olmayan oyuncuların alınmış olması sezon başında endişeliydik.
Hı hı. Evet.
Bunu kabul etmek lazım. Gerçeği kabul etmek lazım. Yani bu takım bu durumlara gelir diye düşünmedik hiçbir zaman için.
Evet.
Ama burada bizim tek üzerinde ısrarla durduğumuz şey İki kulüple teknik direktörün başarıya aç olması, birbirine ihtiyaçları olmasının bizi bir yere getireceği düşüncesi bizde hakimdi.
İhtiyaçları var. Evet.
Bunu da zaten sık sık dile getirdik. Selçuk Hoca ile bir araya geldiğimizde de bunu vurguladık. Sizin kulübe ihtiyacınız var. Gaziantep Futbol Kulübü gibi, Gaziantep gibi rahat çalışabileceğiniz bir ortama ihtiyacınız var.
Kulübün de sana ihtiyacı var.
Kulübün de sizin gibi başarılı olmak isteyen, artık o kulüpten o kulübe, o kulüpten o kulübe gezen teknik direktörlerin dışında bir kariyer yapmak isteyen bir teknik direktöre sahip olması, ikisi de birbiri için şans şeklinde düşünüyorduk.
Evet.
Bu şans bizi bir yere götürür diye umutlandık. O umudumuz da boşa çıkmadı şu anki görüntüye baktığımızda. O bizim düşüncemiz bir anlamda gerçekleşmiş oldu. Ama açık yüreklilikle itiraf etmek lazım. Sezon başında endişelerimiz tabii tavan yapmıştı.
Vardı. Vardı abi. Tabii tabii.
<laughs> Tavan yapmıştı.
Ama şu da güzel Bedrettin abi. Yıllar sonra, belki de yıllar sonra Gaziantep Futbol Kulübü 2 sezon üst üste bir teknik direktörle çalıştı. O da büyük bir başarı aslında. O da büyük bir kendini geliştirmiş bir görüntü.
Ama Mustafa, biz Kenan Bey de Spor Tempo, Kenan Bey'in de söylediği gibi bizim de Spor Tempo ekibi olarak hep söylediğimiz gibi istikrar önemli.
Hı hı.
Teknik direktör seçiminden başkan seçimine kadar doğru seçimler yaptıktan sonra bunun devam etmesi kulüpte bir anlamda istikrar sağlar diye biz hep bunu yıllardır savunduk.
Evet.
Ama iyi seçim yapmak kaydıyla gerek başkan için gerek teknik direktör için seçimi doğru yaptığınız takdirde istikrar her zaman için önemlidir.
Tabii. Tabii tabii. Tabii. O da o da tuttu tabii.
Biz onu savunduk yani tempo ekibi olarak, Spor Tempo ekibi, Kenan Bey'in de kulaklarını çınlatalım. Biz bunu her zaman savunduk. İstikrar, istikrar, istikrar diye.
Evet. İstikrarın olduğu yerde de başarı olur zaten abi. Ve Gaziantep Futbol Kulübü'nde de o oldu. Şimdi önümüzde de bir kongre var Bedrettin abi. Haziran ayında yapılacak olan bir olağan genel kurul var. Tabii ki Memik Yılmaz devam edecek büyük ihtimalle, öyle gözüküyor. Devam etmesi de lazım. Çünkü cefasını çekti. Biraz da sefasını sürme zamanı geldi. Çünkü devam etmesi de lazım. Önümüzdeki ay yapılacak olan kongrede de ben tahmin ediyorum ki Gaziantep'liler de taşın altına elini koyarak güçlü bir yönetim oluşturulacağı inancındayım.
Kulüp başkanlığında sefa sürme <laughs> diye bir şey yok Mustafa.
Yok.
Bir kere onu söyleyelim. Çünkü her yıl farklı şeyler gündeme gelecektir.
Sıkıntılar doğuyor.
Farklı şeyler mücadeleye devam edecektir. Ama tabii Memik Yılmaz Yöneticilik vasfını daha önceki dönemlerde şey etti ama başkanlığın getirdiği gayret, çaba, tecrübe farklı bir şey. Şimdi onu da kazanmış durumda. Gerek futbol camiasında gerek şehirde başkanlık koltuğunun getirdiği dinamizmi, tecrübeyi kazanmış durumda. Önümüzdeki dönemde yeniden başkan seçilirse önümüzdeki dönemde bunun meyvelerini toplayacağını düşünüyorum. Ama yönetim kurulu olarak daha farklı kişilerin başkanın yönetiminde bulunması da şart. Yani hani deriz ya,
Başkan için değil abi, kulüp için, Gaziantep için olması şart.
Tabii tabii. Yani hem de Mustafa, başkanın yükünü çeşitli durumlarda karşılayabilecek, ona destek verebilecek bir ekibin olması lazım. Sadece maçtan maça tribünde yer almakla yöneticilik olmaz yani. Ya da kart vizitte Gaziantep Futbol Kulübü yöneticisi yazması olmaz. Başkanın da bu konuda sanıyorum bir takım düşünceleri var. Beraber olduğumuzda bunu hissettik. Dileyelim en iyi şekilde bir kadro kurulsun. Zaten teknik direktör olarak elindeki kadrodan mutlaka gelenler olacaktır, gidecekler, eksikler ya da kulübenin güçlendirilmesi açısından bir takım çalışmalar olacaktır. Önümüzdeki yılın, bu yılın tecrübesini ve bu oyuncuların, oturmuş oyuncuların katkısıyla önümüzdeki yılın inşallah daha rahat bir pozisyonda seyretme şansımız olur.
İnşallah diyelim Bedrettin abi. Artık hedef Çaykur Rizespor maçı. Zor bir maç, kritik bir karşılaşma sevgili izleyiciler. Gaziantep Futbol Kulübü'ne de başarılar diliyoruz Çaykur Rizespor deplasmanında. Spor Tempo'dan bu haftalık bu kadar. Bedrettin abiyle dilimizin döndüğünce Gaziantep Futbol Kulübü'nü masaya yatırmaya, detayları sizlerle paylaşmaya, sizlerin huzurlarınızda yorumlamaya devam ettik. Önümüzdeki hafta Kenan Yücel'in de katılımıyla Spor Tempo'da daha detaylı bir şekilde Gaziantep Futbol Kulübü'nün geleceğini sizlerle konuşmak istiyoruz sevgili izleyenler. Spor Tempo'dan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Hayırlı günler.